Bir kardeşlik destanı.
Bir belge varmış. Gizli bir mutabakat metni. Lozan'da imzalanmış.
doksanda Güneydoğu'nun tamamına yakını bizim olacaktı.
Yıllardır peşindeyiz. Ama bir türlü bulamadık.
O belgeyi hemen bulun. Biz topraklarımıza, siz de payınıza bir an önce kavuşun.
Merak etmeyin. O belgeyi bulacağız. Tarık nerede?
Oğlumu mezara koydunuz ya.
Anne! Kendi elimle gömmediğim cenazeye inanmam.
Kararınızı verdiniz mi hemşire hanım?
Ne olur bırak peşimi, yalvarırım bırak.
Örgütten önce o belgeye ulaşıp yok etmek zorundayız.
Ölürüm de iffetime leke sürdürmem, Allah'tan kork.
Arkamdan beş on kişi gelsin, kovalım namussuzu köyden.
Durun!
Durun! Bırakın karımı!
Vallahi abi bu Tarık yaşıyor.
Hep böyle mi olacak Tarık?
Ben hapse girerken ayrıldık biz Dila. Ben o zaman öldüm.
Tek Türkiye Son Karakol yeni sezonun ilk bölümüyle Samanyolu'nda.